Maç başladı. Pas seriden. Onyekuru. Ceza sahası açıdan Onyekuru. Altay'da kalıyor. İlk atak girişi. Ceza sahası Onyekuru dışarıya. Net bir pozisyon. Tam çerçeveyi görüyor. Artık %99 açıyla Vedat Muriç son anda vuracak. Hakeme baktı, penaltı. Penaltı. Derbide penaltı. İşte pozisyon değerli futbol severler. Vedat Muriç. Kullanmak üzere. Kruse attı golü. Gol Kruse. Derbide gol. Derbide 1, Galatasaray 0. Kruse. Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Ceza sahasına doğru geldi. Ters bir kafa. Kaldı Altay ve Fenerbahçe kalesi. Ceza sahasına indi. Onyekuru önünde buldu Onyekuru. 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 Ozan son hamle. Bir kafa, beraberlik golü. Galatasaray'ın golü Donk. Donk attı. İçin kurtarılması hemen hemen çok zor olan bir yer. Tolgay'dan ceza sahası içinde kafa. Çok akıllı bir pas atıyor. Hareketlenen bir hata. Kale boş, Belhanda son anda uzanıyor. Yanala kırmızı kart çıkarttı. Dördüncü hakem kart Halil Umut Meler'den Fenerbahçe Teknik Direktörü Ersun Yanal'a. Ceza sahası Onyekuru. Son anda Altay. Onyekuru yine. Ceza sahasına Jailson, Onyekuru. Onyekuru'nun vuruşu. Onyekuru, maçın hakemi penaltıyı verdi. Halil Umut Meler penaltı. Halil Umut Meler'e göre kayarak Falcao geldi. Falcao! Falcao golü attı. Altay köşeyi biliyor ama Falcao. Değerli futbol severler, tansiyon yine yükseldi. Ve kırmızı kart çıktı. Belhanda'da Deniz kırmızı kart. Fenerbahçe'de bir kaleye uzak bir mesafe Muslera. Çok kritik bir kurtarış Muslera. Jason arkasında Onyekuru, kaleci Altay çıktı kalesinden. Açıyı daralttı. Kuru karşı karşıya. Onyekuru bir çalım attı, gol attı. Gol Onyekuru. Onyekuru. Fenerbahçe 1, Galatasaray 3, gol Onyekuru. Altay'dan sıyrılıyor. Yıllar sonra derbide Kadıköy'de kazanan Galatasaray.